Gençler merhaba. Alternatif akım devrelerinde devre elemanlarına bakmaya başlamıştık. Dirençlere ve bobinlere baktık. Sırada sığaçlar var. Alternatif akıma bağlanan bir sığacın nasıl davrandığını konuşacağız. Fakat öncelikle şu uyarıyı yapmam lazım. Bir önceki dersimiz bobinle alakalıydı. Dersin sonunda çözmem gereken iki tane soru vardı. Onları fark etmedim. Bu videoda anlatımın sonunda sığaçlar sorusuyla beraber onları da çözeceğim. Aklında kalmasın. Şimdi öncelikle sığacımızı, boş sığacımızı doğru akım kaynağına bağlayacağız. Pile bağlayacağız. Nasıl davrandığına bakacağız. Bunu şarj edeceğiz. Daha sonra bu sığacı, yüklenmiş sığacı şuradaki direnç üzerinden deşarj edeceğiz. Yani nasıl şarj oluyor, nasıl deşarj oluyor buna bakacağız. Bunu biz zaten sığaçlar konusunda yaptık, ilk defa görmüyoruz. Şuradaki dirençleri birer lamba gibi düşünelim. Bu lambalar ne zaman yanar, ne zaman söner onu da bir hatırlamış olalım. Öncelikle bu anahtarı kapattığım anda pil ve sığaç baş başa kalmış olur. Şöyle bir devreden bahsederim. Üstteki anahtar açık olduğu için bu lambanın şu an hiçbir hükmü yoktur. Bizim sığacımız boş. Uçları arasındaki potansiyel fark sıfır. Pilin uçları arasında ise bir V potansiyel fark var. Burası yüksek potansiyel, burası alçak potansiyel. Yüksek potansiyelden alçak potansiyele doğru elektrik akımı dolaşır. İşte bu elektrik akımı bir yük hareketliliği demektir. Yük hareketliliği bu sığacı şarj eder. Artı kutup burayı artı ile yükler, eksi kutup burayı eksi ile yükler. İşte bu yükleme demek elektrik akımı demektir. Şarj edilirken yük hareketliliği olduğu için bir akım dolaştığı için bu lamba yanacaktır. Şarj oldukça bunun uçları arasındaki potansiyel fark artacak. En nihayetinde V olduğunda, yani pile eşit olduğunda artık yüksek potansiyel alçak potansiyel diye bir şey kalmayacak. Potansiyel fark kalmayacak. Potansiyel fark yoksa yük hareketliliği olmaz. Akım dolaşmaz. İşte o zaman bu lamba sönecek. Bu lamba ne zaman yanıyordu? Sadece şarj esnasında yanıyordu. O da kısa bir süre. Bu kondansatör pratikte çok kısa sürede şarj olur. Yani gerçek hayatta şu anahtarı kapatsam anlık olarak bir yanış görürüm, hemen söndüğünü görürüm. Bunun daha detaylı anlatımını sığaçlarda yaptım. Şu an aslında biraz özet gibi anlattım mevzuyu. Ama yine de şu soruyu cevaplamak isterim. Aklına takılmış olabilir. Hocam burada pil var. Sığaç şarj olmuşsa bana ne, bu pil bu lambayı yaksın. Bu kapalı bir devre değil, dikkat et. Bak burası açık. Sığacın arasında bağlantı yok. Hatta orada yalıtkan malzeme var. O yüzden bu pil kafasına göre burada akım dolaştıramıyor. O zaman nasıl şarj ettik? Bütün devreyi dolaşan bir akımdan bahsetmedim. Eksi kutup bu teldeki eksileri yani elektronları itti. Bu levhayı eksiyle yükledi. İşte şarj olma süreci bu. Artı kutup da bu levhadaki eksileri kendine doğru çekti. Burayı eksiler terk ettiği için orası artıyla yüklendi. Boydan boya bir dolanma olmadı. Sadece bu aralarda dolanma oldu. Bu elektron hareketinin tersini de akım olarak düşündüğümüzde boydan boya olmasa da şuradan şuraya bir elektrik akımı, buradan buraya bir elektrik akımı oldu diye düşünebiliriz. İşte bu akım bu lambayı anlık olarak yaktı. Peki şimdi pili devreden çıkartalım. Burayı açtık, artık pil yok. Sığacımız yüklü. Uçlar arasında V potansiyel fark var. Bu anahtarı kapattığım anda artık devre dediğim yer burasıdır. Yüklü sığacımızla lamba baş başa kalmıştır. Burada bir potansiyel fark vardır. Atıyorum burada V var, burada 0 var. Nokta potansiyel yapıyorum. Yüksek potansiyelden alçak potansiyele doğru bir elektrik akımı dolaşacaktır ve bu lamba yanacaktır. Sığaç ve lamba baş başa kaldığında lamba yanar. Fakat Sürekli yanmaz. Çünkü bu sığaç pil gibi değil. Şu an yüklerini devreye veriyor. Yüklerini kısa sürede devreye verecek. Yüklerini devreye verdikçe potansiyel farkı azalacak, azalacak, azalacak ve en nihayetinde sıfır olacak. Sıfır olduğunda da lamba sönecek, akım dolanmayacak. Gördüğümüz bir simülasyonu tekrar hatırlayalım. Sığacımız var, boş. Uçlarına voltmetrenin sensörlerini yerleştirdim. 0 volt ölçüyor. Çünkü potansiyel fark yok. Çünkü yük yok. Şimdi ben bu arkadaşı pile bağladığım anda şarj olacak. Çünkü potansiyel fark var. Ne zamana kadar? Sığacın da uçları arasında pil kadar, yani 1,5 volt olana kadar. Bıraktığım anda gördüğün gibi hemen yüklendi artı eksi. Şu an yüklenme durdu. Daha fazla artı daha fazla eksi oluşmuyor. Çünkü sığacın uçları arasında 1,5 volt var. Yüklenmiş sığacımızı, kondansatörümüzü lambayla baş başa bırakırsak lamba yanmaya başlar, yükler azalmaya başlar, potansiyel fark azalmaya başlar. Yük azaldıkça potansiyel fark azalıyor. Yük kalmadığında potansiyel fark sıfır oldu ve lamba söndü diyebiliriz. Bu olay şarjdır, bu olay deşarjdır. Şimdi gelelim yeni yere. Sığacımızı alternatif akıma bağlıyoruz. Yani değişken akıma bağlıyoruz. Değişken akımın olayı nedir? Burada bir potansiyel fark var ama sürekli değişiyor. Grafiği nasıldı? Gerilim zaman grafiği çizelim. EMK zaman grafiği çizelim. Artıyor, azalıyor. Kutupları değiştiriyor. Artıyor, azalıyor. Yani buradaki güç kaynağımız prize takılmış bir fiş gibi düşün. Burası artı, burası eksi. Bu yönde bir akım dolaştırmaya çalışacak. Bu V değeri artacak, azalacak. Daha sonra eksiye geçecek. Yani kutup değiştirecek. Burası eksi, burası artı olacak. Bu sefer artıdan eksiye ters yönde akım dolaştırmaya başlayacak. Kondansatör nasıl davranır? Hatta ben şunun yanına bir lamba taksam bu lamba yanar mı, söner mi? Doğru akımda şu arkadaş şarj olurken yanmıştı. Şarj bittiği anda sönmüştü. Burada da öyle olur mu acaba? Bakalım. Sığacımız boş. Uçlar arasında potansiyel fark yok. Sıfır. Bizim güç kaynağımız da var. Hatta artıyor önce. Ne olacak o zaman? Bunu şarj etmeye başlayacak. Artıdan eksiye doğru elektrik akımı dolaştırmaya başladığını düşün. Şarj oluyor, şarj oluyor, artı oldu, eksi oldu. Yükler geldikçe bunun da uçlar arasındaki potansiyel fark arttı, arttı, arttı. Atıyorum V oldu. Bununla eşit oldu. Ne oldu şu an? Şarj oldu. Yük hareketliliği varken, şarj varken bu lamba yanıyordu. Tam şu an sönecek değil mi bu? Çünkü şarj olduk, artık yük hareketliliği olmayacak. Bu da V, bu da V. Yüksek potansiyel, alçak potansiyel diye bir şey kalmadı. İşte tam o anda bizim güç kaynağımız eksi tarafa geçecek. Grafiğin burasına geçecek. Yani kutup değiştirecek. Burada V varken kutuplar ters döndüğü için burada sanki eksi V var gibi olacak. İşte ne olacak şimdi biliyor musun? Sığacımızın uçları arasında V var. Güç kaynağımızın uçları arasında eksi V var. Bu şu an yüksek potansiyel, bu alçak potansiyel. Yüksek potansiyelden alçak potansiyele doğru elektrik akımı akar. Yani bizim sığacımız deşarj olacak. Devreye yüklerini verecek. Devreye yüklerini verirken yine bir yük hareketliliği olduğu için bu lamba yine yanacak. Sönmeyecek. Güç kaynağımız sığacı şarj eder. Kutuplarını değiştirdiğinde deşarj eder. Kutuplar tekrar böyle olduğunda şarj olur. Şöyle olduğunda deşarj olur. Devrede sürekli bir yük hareketliliği olur. Sürekli yük hareketliliği olduğu için bu lamba sürekli yanar. Şimdi alternatif akıma bağlanmış sığacın davranışını simülasyonda inceleyeceğiz ama önce yine doğru akıma bağlayacağız.
Çünkü buradaki bir grafiği incelemek istiyorum. Akım grafiğini. Yan tarafta da bir bobin devresi var. Bobinde bir sıkıntı yok zaten. Doğru akıma bağlandığında ohmik direncini de ihmal edersen şuradaki telden hiçbir farkı yoktur bu sarımlı telin. Ampermetre normal bir değer gösterecektir. Sürekli bir akım dolaşacaktır. Ama kondansatörün bir şarj durumu var. Şarj olunca yük hareketliliği duruyordu, akım duruyordu. Buradaki anahtarı şuraya getireceğim. Boş olan sığacımız, kondansatörümüz şarj olmaya başlayacak. Ampermetre de bu yük hareketliliği sırasında bir değer gösterecek. Şuradaki grafiğe odaklanmanı istiyorum. Sistemi çalıştırdık. Anahtarı değiştirdiğimiz anda bak burada bir pik oldu. Bir akım değeri gözüktü. Azaldı, azaldı, azaldı ve şu an yine devrede akım dolaşmıyor. Sıfırda kaldı. Tam bu noktada durduralım. Niye akım dolaşmıyor? Çünkü bak kondansatör şarj oldu, yüklendi. Peki neden birden arttı akım, devre akımı, sonra azaldı, azaldı, azaldı ve sıfır oldu? Çünkü tam şu süreçte bizim sığacımız şarj oluyor. Şarj oldukça uçlar arasındaki potansiyel fark artıyor. Potansiyel fark arttıkça pil oraya yeni yükleri daha zor gönderiyor. İşte akım o yüzden azalıyor. Burada V potansiyel vardı. Burada hiçbir şey yoktu. Şarj başladı. İşte tam olarak çok güçlü bir akım dolaşıyor şu an devrede. Bu yüklenmeye başladı. Bu 0 oldu sana 0.3 V. Hala potansiyel fark var. Bu yüksek potansiyel, bu alçak potansiyel. Hala yükleme devam ediyor. Oldu sana 0.7 V. Yükleme var ama fark azaldı değil mi? V'ye 0.7 oldu. İşte o yüzden akım azalmaya başlıyor. Yeni yükleri daha zor gönderiyoruz. 0,9 oldu. İyice azaldı. 1V oldu. İşte tam bu noktada 0 oldu. Artık devrede akım dolaşmıyor çünkü potansiyel fark kalmadı. Bobine de bakalım. Önceki dersimizin konusuydu. Anahtarı kapattığım anda pil devreye girdiği anda devrede bir akım dolaşmaya başladı. Gördüğün gibi stabil dolaşıyor hala. Akımın oku belli. Devre akımı maksimumda şu an gidiyor. Şuradaki eğim ne anlatıyordu bana? Niye direkt buradaki gibi şöyle çıkıp başlamadı da bir mücadele varmış gibi oldu? Çünkü burada ne vardı? Öz indüksiyon diye bir şey vardı. Bu akım artmaya çalışırken ters yönde bir öz indüksiyon akımı oluşuyordu. Onu azaltmaya çalışıyordu. O yüzden burada bir savaş vardı. Ama en nihayetinde çıkması gereken akıma çıkacaktır. Sadece şu noktadan çıkmayacaktır da şu noktadan çıkacaktır. Yani savaşarak çıkacaktır, geciktirecektir ama çıkacaktır. Bu grafikte onu anlatıyor bana. Şimdi tekrar anahtarları eski haline getireceğim. Kondansatörümüzü deşarj edeceğiz. Pilden bağımsız hale getireceğiz. Bu ampermetreyi bir lamba gibi düşün. Grafik benim için önemli olan. Grafiğe odaklanmanı istiyorum. Anahtarları değiştirdiğim anda bak tekrar anlık bir akım oluştu. Ampermetre üzerinden bir akım geçti. Deşarj oldu. Yükünü şu direnç üzerinden boşalttı. Lamba anlık olarak yandı diyebiliriz. Bobinimizde ise gördüğün gibi artık devrede pil olmadığı için akım sıfıra indi. Devrede akım dolaşmıyor diyebiliriz. Şimdi gelelim alternatif akım versiyonlarına. Şu bizim alternatif akım kaynağımız, bu bizim sığacımız, ampermetremiz var, direncimiz var. Bunu bir lamba gibi düşün. Bu lambanın sürekli yanacağını söyledim. Çünkü burada sürekli şarj olma var, deşarj olma var. Buradaki grafiğe odaklanmanı istiyorum. Şarj olurken grafiğin yukarısında akım olacak, deşarj olurken aşağısında akım olacak. Niye şarj olup öyle kalmıyor? Doğru akımdan ne farkı var? Az önce söyledim. Buradaki güç kaynağımız alternatif. Sürekli kutup değiştiriyor. Kutuplar böyleyken şarj oluyor. Devrede yük hareketliliği var, lamba yanıyor. Tam artık akım kesilecek. Çünkü şarj olduk, bitti hareketlilik. Tam o anda güç kaynağımız kutup değiştiriyor.
Bu sefer bu alçak potansiyel oldu. Sığaç yüksek potansiyel kaldı. Yüksek potansiyelden alçak potansiyel, yani sığaçtan devreye yük verilecek. Yine büyük hareketliliği deşarj. Bu sefer aşağıda akım oluşacak. Lamba yine yanacak. Burada sıfırlanmış bir akım görmeyeceksin. Sürekli bir akım göreceksin. Çalıştıralım. Gördüğün gibi deşarj oluyor, şarj oluyor. Deşarj oluyor ve şarj oluyor. Devrede sürekli bir akım var. Sıfırlandığı herhangi bir yer görmüyoruz. Şu direnci lamba gibi düşünürsek bu lamba sürekli yanıyor diyebiliriz. Sığacımızın üzerinde C harfini görüyorsun. Tanıdık gelmiş olmalı. Biz buna ne diyoruz? Sığa diyoruz. Fakat bu derste, bu konuda ona başka bir isim daha veriyoruz. Biz buna kapasitans diyoruz. Neye benziyor? Bir önceki derste öğrendiğimiz indüktansa benziyor. Bir önceki derste bobinimiz vardı. Onun üzerine L harfi koymuştuk. Buna indüktans demiştik. İndüktans ne demekti? Bobin gibi bobin olma özelliğiydi. Bobinin olayı nedir? Üzerinden akım geçirirsin, içinde manyetik alan oluşur. Eğer sen güçlü manyetik alan oluşturabiliyorsan bobin gibi bobinsin. Yani indüktansın büyüktür. Neye bağlıydı o zaman senin indüktansın? Ne yaparsan güçlü manyetik alanlar oluşturabilirsin? Bobinin geometrik ve fiziki özelliklerine bağlıydı. Mesela bu bobinin sarım yoğunluğu fazlaysa içeride daha şiddetli manyetik alan oluşturur. Bobin gibi bobindir. Çünkü indüktansı büyüktür. Sarım yoğunluğu indüktansı arttırır. Fiziki özellik. İçeriye demir koyarsın, demirin üzerine sararsın bu bobini. İndüktans büyür. Bobin gibi bobin olursun. Çünkü içeride ferromanyetik bir madde var. Demirin üzerine sardın. Demir mevcut manyetik alanı daha da şiddetlendirir. Benzer şekilde kapasitans da sığaç gibi sığaç olmak demek. Yani sığ özelliğimin büyük olması demek. Sığ dediğimiz şey birim potansiyel fark altında depolayabildiğim yük miktarıydı. Yani kapasiteydi. O zaman benim sığ dediğim şey büyükse görevimi iyi yapıyorum. Sığaç gibi sığacım. Bu da aynı indüktans gibi fiziki geometrik özelliklere bağlıydı. Neydi onlar hatırla? Epsilon A bölü D'ye bağlıydı. A dediğim şey bu levhaların alanıydı. D dediğim şey levhalar arası uzaklıktı. Epsilon dediğim şey de levhaların arasındaki yalıtkan malzemenin cinsiydi. Bunlarla oynayarak kapasiteyi arttırabiliyorduk, azaltabiliyorduk. Biriminin farad olduğunu hatırlıyorsun. Hatırlamadığın bir şey var çünkü henüz bilmiyorsun. O da nedir? Kapasitif reaktanstır. XC sembolüyle gösterilir. Birimi ohm'dur. Alternatif akım devrelerinde sığacın akıma karşı gösterdiği zorluktur. Bunun çok benzerini bobinde de öğrenmiştik. İndüktif reaktans demiştik ve sanal dirençtir demiştik. Direnç bu. Birimi ohm. Akıma karşı zorluk gösteriyor, akımı azaltıyor. Sanal lafı seni şaşırtmasın. F'ten püften bir şey değil, akımı etkiler. Ama bildiğimiz ohmik direnç değil. Yani R değil. R fiziksel dirençtir. Elektronlar bir yerden bir yere geçmeye çalışırken atomlarla etkileşirler. Gerçek hardcore direnç odur. Isı açığa çıkar mesela ohmik dirençte. Ama kapasitif reaktansta ya da indüktif reaktansta ısı açığa çıkmıyor. Daha teknik detaylarla direnç gösteriyorlardı. İndüktif reaktansı hatırlayalım önceki dersten. Bu arkadaşın akıma karşı gösterdiği bir zorluk var. İndüktif reaktans XL. Reaktans, reaksiyon, tepki. Neye tepki? İndüksiyona tepki. Bobinin olayı neydi? Öz indüksiyondu. Devrede akım değişiyordu. Devre akımı artınca hemen bu bobin ters yönde bir özindüksiyon oluşturuyordu. Bu devre akımını azaltmaya çalışıyordu.
Al sana zorluk, al sana tepkisellik. Devre akımı azalmaya çalışıyordu. Ben azalacağım diyordu. Bu sefer de azalmasına izin vermiyordu. Hayır, artacaksın diyordu. Bobin akımla aynı yönde özindüksiyon oluşturuyordu. Yine tepkisel davranıyordu. Akıma böyle zorluk gösteriyor. Yani elektronların atomların arasından geçmesiyle alakalı bir şey değil. O yüzden ısıyla alakalı bir şey de değil. Isı açığa çıkmıyor burada. Ama bizim bildiğimiz R de çıkıyor. İşte kapasitif reaktans da aynen böyle bir şey. Akıma karşı gösterilen zorluk. Peki hocam bobin hadi devredeki akım değişimine direniyor. Sığaç, kondansatör neye direniyor? Bunun olayı neydi? Biz deminden beri simülasyonlarla ne inceliyoruz? Bunu şarj ediyoruz, deşarj ediyoruz. İşte bu da tepkiselliktir. Bu da bir tepkidir. Ne olunca şarj oluyor, ne olunca deşarj oluyor? Mesela alternatif akımda bunun uçları arasında hiçbir şey yok. Sıfır çünkü boş. Burada V var. Bunun üzerindeki potansiyel fark artmaya başlıyor değil mi? Yükleniyor. Çünkü bu yüksek potansiyel, bu alçak potansiyel. İşte şarj olmak bir tepkiselliktir. Üzerindeki potansiyel fark değişimine karşı tepki gösteriyor. Tamam, şarj oldu. Uçları arasında V var. Bunda da V var. Tam o anda bu alternatif akım ters döndüğünde, eksi V olduğunda bu sefer sığacımız yüksek potansiyel, bu alçak potansiyel. Yine tepki gösterecek potansiyel fark değişimine, gerilim değişimine. Bu sefer ne olacak? Deşarj olacak. Şarj oluyor, deşarj oluyor. Şarj oluyor, deşarj oluyor. Bu adam devredeki potansiyel fark değişimine direniyor. Gerilimin değişimine direniyor. Buna tepki gösteriyor. Peki sebep bu. Kapasitif reaktans neden 1 bölü omega C ile bulunuyor? Bunu bir tartışalım. Şu doğru akım devremizden bu mevzuyu çok kolay anlayabiliyoruz. Pili burada aktif hale getirirsem kondansatör sadece şarj olurken akım geçireceğini biliyorum. Sonra akımı keseceğini biliyorum. Grafikten bunu tekrar görelim. Pilleri aktif hale getirdim. Anlık olarak şarj olduk. Akım geçti. Sonra azalarak akım bitti. Şu an devrede akım dolaşmıyor. Aslında bir nevi şu an kondansatör ne yapıyor? Sonsuz direnç uyguluyor diyebiliriz. Çünkü güç kaynağımız var ama bu güç kaynağı devrede akım dolaştıramıyor. Buradan yola çıkacağız. Bu kondansatörün kapasitif reaktansı XC dediğimiz şey 1 bölü omega C. Açısal frekansı frekans cinsinden yazarsak 1 bölü 2 pi frekans çarpı sığ olarak bunu yazabiliyoruz. Bu formüle göre frekans ve direnç ters orantılı, kapasite, sığ ve direnç ters orantılı. Şimdi bu bir doğru akım devresi. Burada pil var. Sabit bir gerilim uygulayan pil var. Ben bunun grafiğini çizsem. Potansiyel fark zaman grafiği, EMK zaman grafiği. Bu 3 voltsa hep 3 volt. Bu değişmiyor ki. Dolayısıyla sabit bir değer. Bu grafik böyle çizilir. Ama bu bir alternatif akım kaynağı olsaydı, değişken akım kaynağı olsaydı, bu kondansatörün uçlarını biz bir prize taksaydık yani. O zaman grafiğimizi nasıl çizerdik? Sinüs dalgası olarak çizerdik. Şöyle çizerdik. Frekans ne demek? Frekans birim zamandaki titreşim demektir. Alternatif akımda bir titreşim var. Bir dalga yapısı var. Ama doğru akımda dümdüz bir çizgi var. Burada titreşim yok. Başladığı noktaya geri gelme yok. Bir salınım hareketi yok. Dolayısıyla doğru akımda frekans sıfırdır diyebilirim. Frekans sıfır olduğunda devrede akım dolaşmıyor. Bu kondansatör sanki sonsuz direnç sahibiymiş gibi davranıyor. Frekansın sıfır olması direnci sonsuz yapıyorsa bu şu demektir. Demek ki frekans azaldıkça Direnç etkisi artıyor. Yani frekansla direnç etkisi ters orantılı olmalı. Ben burada R ile gösterdim ama tabii ki bahsettiğim şey ohmik direnç değil, kapasitif reaktans. O yüzden ters orantılı yazılmalı. Frekans azaldıkça payda küçülür, payda küçülürse sonuç büyür. Doğru akım devresinde frekans o kadar azalmıştır ki sıfır olmuştur. Sığacımız, kondansatörümüz sonsuz dirençli olmuştur. Devreden akım geçirmemektedir şarj olunca. Peki sığayla ne alakası var? Kapasiteyle niye ters orantılı? Bunu da şöyle düşün. Benim kapasitem çoksa şarj olmam uzun sürer. Ben şarj olana kadar devrede akım dolaşır durur. Aynı şekilde depoladığım şarjı, yükleri devreye verirken çok depoladım. Bu da uzun sürer. Devreye akımı verdikçe veririz. Direnç etkisi azdır bu. Peki kapasitem az olsa hemen şarj olurum, hemen deşarj olurum. Yani devre akımı dolaşmaya çalışıyor, ben hemen şarj oldum. Kestim onu. Yüksek direnç etkisi. Deşarj olacağız. Hemen verdim, bitti gitti. Akım dolaşamıyor bir türlü. Sürekli kesintiye uğruyor. Kapasiteyle, sığayla direnç etkisi XC ters orantılıdır. Bu formülün mantığını buradan çıkartabiliriz. Hemen uygulama yapalım. Kazanım uygulama, ona bakalım. Yüksüz sığaç ve lambalarla kurulan doğru akım ve alternatif akım devreleri şekildeki gibiymiş. 1, 2, 3 numaralı devrelerden hangilerindeki lambalar sürekli ışık verir demiş. Doğru akım kaynağına bağlanmış, alternatif akıma bağlanmış, doğru akıma bağlanmış. Doğru akım kaynağı hep aynı yönde akım dolaştırır. Fakat aslında bu kesikli bir devredir. Kapalı bir devre değildir. Çünkü burası boştur. Hatta arada yalıtkan vardır. O zaman kondansatör şarj olduğu müddetçe yük hareketliliği vardır. Buradan buraya elektronlar gider. Buradan buraya elektronlar gider. Elektronlar normal akımın yönüne terstir biliyorsun. O yüzden zıt çıktılar şu an. Bu yük hareketliliği bu lambayı yakacaktır. Kondansatör şarj olana kadar. Az önce grafiği gördük. O hemen şarj oluyor zaten. Buralar artıyla yüklendi. Buralar eksiyle yüklendi. Bunun uçları arasında V var. Bunun uçları arasında V var. Potansiyel fark kalmadı. Yük hareketliliği durdu. Lamba söndü. Sürekli ışık vermeyecektir. Gelelim ikinci şekle. Alternatif akım var. Aynı şekilde şarj ettik. Şarj ederken elektronlar buraya gitti. Buradaki elektronlar buraya gitti. Yük hareketliliği var. Lamba şu an yanıyor. Tabii şunlar eksi olacak, artı olmayacak. Tam artık sönecek soldaki devre gibi. Bu alternatif akım olduğu için burası artı kutup, burası eksi kutupken grafiğimizin şu kısmını tamamlamışken alt kısma geçiş yapacağız. Yani kutup değiştireceğiz. Burası eksi, burası artı olacak. Bu sefer tam tersi yönlerde yük hareketliliği olacak. Bu taraftan ve bu taraftan elektron hareketi olacak. Bu da bu arkadaşın deşarj olması demektir. Sahip olduğu yükleri devreye vermesi demektir. Bu lambanın yine yanması demektir. Bu lamba sürekli ışık verecektir. Gelelim buna. Hocam burada da pil var. Doğru akım devresi. Yine kondansatör sığaç var. O zaman bu lamba yanmaz. Dikkat et, burada seri bağlılardı. Burada seri bağlı değiller. Bu kondansatör burası artı burası eksi şarj olacak. Güzel. Şarj olduktan sonra üzerinden akım geçirmeyecek. Tamam. Bana ne, geçirmezse geçirmesin. Benim lambam paralel bağlı. Bunun şarj olduğunu nasıl anlıyorum? Pilde V varsa bunun da uçları arasında V varsa şarj olmuştur diyorum. Tam nokta potansiyel yapalım. Bu potansiyel fark. Artı kutba V dersem eksi kutba 0 derim. Burası 0 olur. Burası V olur. Yani sığaç V farkı altında kalmış olur. Tamam zaten öyle yazdım. Bunun ucunda V var. Bunun ucunda 0 var. Lambanın uçları arasında potansiyel fark var mı? Var. Yüksek potansiyelden alçak potansiyele doğru akım gider mi? Gider. Bu lamba yanar mı? Yanar. Bu istediği kadar şarj olsun. Bu pil burada olduğu müddetçe Burası V, burası 0 olmaya devam edecektir. Nokta potansiyelden dolayı burası V, burası 0 olmaya devam edecektir. Yük hareketliliği sürekli devam edecektir. O zaman ikinci şekilde lamba sürekli yandığı gibi üçüncü şekilde de lamba sürekli yanacaktır. Özdeş lambalar bobin ve sığaçla kurulan 1, 2, 3 numaralı devreler şekildeki gibidir. Buna göre devrelerde etkin gerilim sabit tutularak akımın frekansı arttırılırsa lamba parlaklıklarının nasıl değişeceğini bulunuz. Akım frekansını arttırıyoruz. Bu ne demek? Bizim burada güç kaynağımız var. Bu güç kaynağımız devreye enerji veriyor. Devrede bir akım dolaştırıyor mesela. Normal şartlar altında bu akım salınımlı. Artı yönde artıyor, azalıyor, sıfır oluyor. Sonra ters dönüyor, artıyor, azalıyor, sıfır oluyor. Bu böyle devam ediyor. Böyle sinüs dalgaları. Frekansı arttırmak demek titreşim sayısı arttı demek. Yani sen bunu şöyle çizeceksin artık demek. Daha sık çizeceksin. Birim zamandaki titreşim sayısını arttıracaksın. Lamba parlaklığı neyle alakalıdır? Lambanın gücüyle alakalıdır. Üzerinden geçen akımın karesi çarpı lambanın direnciyle alakalıdır. Şimdi burada lambamız R, burada lambamız R, burada lambamız R. Özdeş lamba bunlar. Burada bobinimiz var. Onun indüktansını L ile gösterelim. Burada sığacımız var. Kapasitansını yani sığasını C ile gösterdim. Bunların üzerinden nasıl bir akım geçiyor bunu bulmam lazım. Sürekli değişen güç kaynakları var burada. Voltajı sürekli artıyor, azalıyor, yön değiştiriyor. Artı eksi kutup değişiyor. Ben onları sabit düşünebiliyorum değil mi? Doğru akım gibi düşünebiliyorum. Ne diyordum o kavrama? Etkin diyordum. Bunlar özdeş olduğuna göre bunların V etkinleri eşit. Buradaki akım da sürekli değişiyor. Ama onu da sabit hayal ettiğim bir kavram vardı. Ona da ne diyoruz? I etkin diyoruz. İşte ben bu I etkinlerin değerini bulursam aslında şunu bulmuş oluyorum. R'ler aynı olduğu için parlaklığı anlamış oluyorum. I etkin neyle alakalıdır? Vırdan düşünürsen dirençle alakalıdır. V etkin eşittir I etkin çarpı devredeki direnç. Toplam direnç. Ona empedans diyeceğiz. Bir sonraki derste Z harfiyle göstereceğiz. Şimdi Z olarak bunu yazalım. Eşdeğer direnç olduğunu bil. Devrenin frekansını değiştirmek yani grafiğin şundan şuna dönüşmesi direnci etkiliyor muydu? Bunu konuşmuştuk direnç konusunda. Alternatif akımda direnç devresinde frekans bunu değiştirmez. Ama bobini ve kondansatörü etkiliyor. Bunun akıma karşı bir tepkisi var. XL'si var, indüktif reaktansı var. Bunun akıma karşı bir tepkisi var. Kapasitif reaktansı var. XL dediğim şey omega çarpı L ile bulunuyordu. XC dediğim şey şimdi öğrendik. 1 bölü omega C ile bulunuyordu. Omegaların içinde ne var? Frekans var. Yani şuradan devam edeyim. XL dediğim şey 2pi frekans çarpı indüktans. XC dediğim şey 1 bölü 2pi frekans çarpı sığ. Biz devredeki frekansı arttırdık. Devre frekansı arttıysa XC azalır. Devre frekansı arttıysa XL artar. Buradaki direnç etkisi arttı. Buradaki direnç etkisi azaldı. O zaman toplam dirence baktığımda burada artma gözlemlerim. Toplam dirence baktığımda burada azalma gözlemlerim. Toplam direnç azaldıysa bu sabitken etkin akım artmıştır. Yani şu arkadaş azalmış durumda, bu arkadaş artmış durumda. Peki bu ne oldu? Bu değişmedi. Çünkü R aynı R. Frekansı değiştirmek beni ilgilendirmiyor. Buradaki parlaklık aynen kaldı. Buradaki parlaklık azaldı. Niye? Çünkü lambanın üzerinden geçen akım azaldı. Buradaki parlaklık ise arttı. Niye? Çünkü lambanın üzerinden geçen akım arttı. Bu simülasyonda da test edelim. Frekansı arttırdık. Frekans artarsa omega artar. Payda da omega'nın artması XC'yi azaltır. Payda omega'nın artması XL'yi arttırır. Şimdi şuradaki akım değerlerine dikkat et. Bunların Üst noktalarını, alt noktalarını işaretliyorum. Çünkü o akım değerleri değişecek birazdan. Çalıştırdım devreyi. Alternatif akım sürekli değişiyor. Güç kaynağının voltaj grafiğini burada sinüs dalgası olarak görüyorsun. 8 kHz frekansla titreşim var burada şu an. Buradaki grafiğin frekansı 8 kHz. Frekansı arttırıyorum. Dikkat et ne oluyor. Frekansı arttırdığımda grafikler tamamen değişti. Çok daha hızlı akımın yönü değişiyor, büyüklüğü değişiyor. Bobinin üzerinden geçen akım çok azaldı. Bak siyah noktalar nerede kaldı, bobin nerede kaldı? Kondansatörün üzerinden geçen akım ise bizim siyah noktalarımızdan daha yukarı çıktı, daha alta indi. Güç kaynağının frekansı nasıl arttırdığımı, nasıl sıklaştığına dikkat et. Niye kondansatörde akım bu kadar arttı? Çünkü direnç gösteremiyor ki. Bak omega artınca XC azalıyor. Hemen şarj oluyor, hemen deşarj oluyor, hemen şarj oluyor, hemen deşarj oluyor. Tepki gösteremiyor. Yani bir şarj olsa akımı kesecek. Ama hemen deşarj olduğu için o tepkiyi gösteremiyor. Bobin niye bu kadar şiddetli tepki gösterdi? Bak bobinden hiç akım geçmiyor. Çünkü omega artarsa XL artar. Bak ampermetredeki akıma bak, küçücük. Kondansatörün ampermetresindeki akıma bak, kocaman. Bobin akım değişimini sevmez. Sen şu an çok şiddetli akım değişimi yapıyorsun. Sürekli akım değişiyor. Çok sıklaştı. O da çok şiddetli özindüksiyonla tepki veriyor. O yüzden direnç etkisi arttı. XL arttı. Kondansatörü bitirdim ama bobinden iki tane sorum kaldı demiştim dersin en başında. Tekrar onlara da bir bakalım. Dersimizi öyle bitirelim. İdeal bobin ve alternatif akım üreten güç kaynağı ile oluşturulmuş elektrik devresi şekildeki gibidir. Bobinin iç kısmına doğru ferromanyetik silindir şeklinde bir çubuk sokulursa yargılarından hangileri doğru olur? Bunu aslında bu derste biraz konuştuk. Şunun içerisine bir demir çubuk sokarsam, ferromanyetik bir madde sokarsam burada oluşturduğu manyetik alan daha şiddetli olur. Bu da bobinin bobin olma özelliğinin artması demektir. Yani indüktansının artması demektir. Bobinin indüktansı artar. Aynen öyle. Alternatif akımın frekansı azalır. Yani şu güç kaynağının grafiklerini çizsek, voltaj zaman grafiği çizebilirsin, akım zaman grafiği çizebilirsin. Alternatif akım zaman grafiği çizdim. Şöyle sinüs dalgaları var. Bunu kim oluşturuyor? Bunu ne belirliyor? Bunu priz belirliyor. Prizden çektiğim elektrik bu. Prizdeki elektriği ne belirliyor? Baraj belirliyor. Türkiye'de şunun frekansı 50 Hz demiştik. Çünkü Türkiye barajlarındaki o çerçeveler, manyetik alanda dönen çerçeveler saniyede 50 tur atıyor. Şimdi senin evindeki bobin devresinde araya demir çubuk koydun diye barajlardaki dönme frekansı mı değişti? Hayır, değişmedi. O zaman bu frekansı değiştiremezsin. Bu şuna benziyor. Bizim bir pilimiz var. Şurada lambamız var. R dirençli. Pilimizin potansiyel farkı V kadar. Diyorum ki ben bu lambayı söktüm. Onun yerine 2R dirençli lamba koydum. Bu V nasıl değişir? Bu V pilin özelliğidir. Sen burada neyi değiştirirsen değiştir, bana ne? Pili değiştirmediği müddetçe bu değişmez. Bu da buna benziyor. Alternatif akımın frekansı sabit kalacaktır. Devredeki etkin akım azalır. Şimdi bunun bir etkin gerilimi var. Sürekli değişen gerilimi sabitledik. Buradan etkin akım dolaşıyor dersem bunun bir direnç etkisi var. XL, indüktif reaktans. Burada vır yazarsam V etkin eşittir I etkin çarpı R yerine XL yazarım. Sonuçta bu da ohm direnç. Bu XL'yi nasıl açarız? I etkini yazdım. Omega çarpı L olarak açarız. Ne yaptık biz? L'yi arttırdık. Demir çubuk soktuğumuzda bu arttı. V etkin sabit. Güç kaynağına bağlı. Omega'yı değiştirmedik. Frekansı değiştirmedik. Bu prize bağlı. Grafiğimiz aynı grafik. O zaman L arttıysa aslında ne oldu? XL arttı. Etkin akım azalmak zorunda. Bu devrede daha az akım dolaşacaktır. Devrenin etkin akımı azalır. Üçüncü öncülüm doğrudur. Özdeş lambalar ve ohmik direnci ihmal edilen bobinler doğru akım ve alternatif akım kaynaklarına şekillerdeki gibi bağlanmışlar. Doğru akım kaynağının gerilimi ile alternatif akım kaynağının etkin gerilimi eşit olduğuna göre Lamba parlaklıklarını kıyaslayınız. Lambalar ve bobinler paralel bağlansaydı lambaların ışık verme durumunu inceleyiniz. Güzel soru. Şimdi burada V potansiyel farklı bir pilim var. Sabit. Buradaki V sürekli değişir, artar, azalır. Kutuplar değişir. Ama ben bunu doğru akım gibi düşündüğümde ona V etkin diyorum ve sabitliyorum. Bunlar eşitmiş. Yani şu adam 5 voltsa bunu da 5 volt al diyor. Peki doğru akım devresine bakalım. Bobin var, lamba var. Bunun direncine ben R desem. Şunun ohmik direnci var mı? Yani R'si var mı? Ne diyor? İhmal et diyor. Yani bu sıfır. Tel olma özelliğinden kaynaklanan bir direnci yok. Çünkü her telin bir direnci vardır. O zaman buradaki bobinin tellerinin şu telden hiçbir farkı yok. Direnci yok. Ben burada bir Ohm yasası yazsam V eşittir akım çarpı direnç yazarım. Hayır hocam, burada bir de XL var. Bobinin indüktif reaktansı var. Bunu da yazmanız lazım diyor musun? Demiyorsun. Niye demiyorsun? Çünkü XL'yi nasıl açarım? Omega çarpı L ile açarım. Omega 2pi çarpı frekanstır çarpı L. Şimdi bizim güç kaynağımızın akım zaman grafiğini çizsek. IT grafiği. Bu doğru akım kaynağı. Bu hep sabit. Ya da voltaj grafiğini çizsek. VT grafiği. Hep 5 voltta sabit bu adam. Burada frekanstan bahsedebilir miyiz? Hayır, titreşim yok ki frekanstan bahsedelim. Frekans yoksa indüktif reaktans da yok. Doğru akım devresinde bobinin düz telden hiçbir farkı yoktur. O zaman sadece R'ye odaklanacağız. Yani şu arkadaşa. Peki gelelim alternatif akım devresine. Burada R var, burada XL var. Burada bunu ihmal edecek miyiz? Etmeyeceğiz. Niye? Çünkü burası alternatif akım. Buradaki voltaj zaman grafiği sürekli değişkenlik gösteriyor. Ama hocam bunu da 5 volta sabitlemiştik. Hayır, o bir hesap kolaylığı için kullandığımız taktiktir. Sen burayı 5 volta sabitledin diye buradaki akım sabit dolanmıyor. Sürekli değişen akımın ortalamasını alıyormuşuz gibi yapıyoruz. Burada bir frekanstan bahsediyoruz yani. Frekans varsa XL vardır. Hem bu direnç var hem bu direnç var. Buradaki direnç, ki ona dediğim gibi Z ile gösterdiğimiz empedans diyoruz. Bir sonraki dersimizin konusu daha fazla. V eşittir akım çarpı direnç yazdığımda şunu Z olarak düşün. Buradaki R'ye göre bu daha fazla. Çünkü bir de indüktif reaktans var burada. Her ikisine de burada 5 volt yazıyoruz. Bu küçük, bu büyük. O zaman burada akım büyük, burada akım küçük. Atıyorum tamamen. Burada 2 amperlik akım dolanıyorsa burada 4 amperlik akım dolanıyor diyebiliriz. Tabii ki bu sabit kabul ettiğim etkin akımdır. Lamba parlaklığı güçle alakalı. I kare R yapacağız. Lambalar özdeş olduğu için bu R lambaların R'si sabit her ikisi içinde. Kimin üzerinden fazla akım geçiyorsa onun gücü fazladır. Lamba daha parlaktır. Şu lambadan 4 amper geçiyor. O zaman ikinci devredeki lamba birinci devredeki lambadan daha parlaktır. Lambalar ve bobinler paralel bağlansaydı ne olurdu? Paralel bağlayalım. Doğru akım devresi, alternatif akım devresi. Doğru akım devresinde frekans diye bir şey olmadığı için burada XL diye bir şey olmaz. Sıfırdır. Burası bizim için düz teldir. Yani bu bobini dümdüz bir tel gibi düşünebiliriz. O zaman burada bu lamba yanmaz. Sebep? Çünkü kısa devre olur. Nokta potansiyel yap. Atıyorum 5 voltluk pilim var burada. Şurası 0 volt, şurası 5 volt. Bu 5 voltu taşı. Burada 5 var, burada 5 var, burada 5 var. Düz tel olduğuna göre burada 5 var, burada 5 var. Lambamız bir ucunda 5 volta sahip, bir ucunda 5 volta sahip. Potansiyel fark var mı? Yok. Potansiyel fark yoksa akım geçmez oradan. Bu lamba yanmaz. Peki alternatif akımda da kısa devre olur mu? Burası düz tel gibi davranacak mı? Davranmayacak. Bu alternatif akım. Burada bir frekans var. Frekans varsa burada bir direnç etkisi var. Burada zaten direnç var, lamba var. Yani şöyle iki tane direnç çizsem.
Yine doğru akım devresi olsa bu adam kısa devre olur mu? Olmaz. Üstte de direnç var. Boş tel değil ki. Bu da boş tel değil şu an. Alternatif akım devresinde bu adam şu an boş tel değil. Onun direnç etkisi var. Dolayısıyla bu lamba yanar. Lambaların ışık verme durumunu incelemiş olduk. Alternatif akımdaki yanacaktır. Diğer arkadaş sönecektir. Bobinde unuttuğumuz soruları da hallettiğimize göre artık devre elemanlarını incelemiş olduk. Bir sonraki dersimiz empedans ve rezonans olacak. Diğer derste görüşürüz.